Neşe, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel.
Bana bak, öyle rap diye Japon yapıştırıcısı falan varsa fena olur ha.
Ne raptiyesi, ne Japon'u ya. <laughs> Sen de geldiğin dakikada. <laughs>
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Şaban! Ne yer ne içersin?
Yok, ben yemeyeceğim. Yani beni zaten evde yemeğe bekliyorlar. Sen ye ama çekinme, tamam mı? Ben bir su alayım.
Olur mu ya? Menüden seç, menüden seç.
Ya oğlum delirtme beni, Allah'ın suyunun nesini seçeceğim ben.
Aa, öyle deme. Çeşit çeşit su var. Kapaklarına göre, renklerine göre pH değerleri değişiyor. Ne olursun menüden seç.
Ver Allah'ın belası ver. Can! Çok güzel olmuş. İnanmıyorum ya. Demek ki o saçma sapan sudan muhabbetler bundandı. Sen var ya adam oldun. Lan sen adam oldun. Aslan oldun. Hop!
<laughs> Vuruşunu bile çok özlemişim.
Ben de vuruşunu özlemişim. Diyeceğim ama diyemiyorum.
<laughs>
Biplenirim.
Neşe, ben seni çok özledim.
Ha.
Ama sen beni terk ettin gittin.
Bağırma bana. Boşu boşuna mı terk ettim ben seni? Sen benim arkadaşlarıma kötülük yapmadın mı? Ben senin yüzünden hapislerde yattım lan ben. Hapislerde yattım.
Evet yaptın. Yaptın ama o kıvırcık saçlı şeytanın oğlu yüzünden. Nuri Alço kaçmış Furkan. Bunların hepsini o planladı. O kadar da söyledim. Dedim ki Neşe'nin ismini vermeyeceksiniz.
Bağırma. Fark eder mi? Ben seni yine affetmezdim ama sonuçta arkadaşlarıma kötülük yapmış olan bana da kötülük yapmış ol.
Ay ben senin arkadaşlarına.
Efendim?
Ya Neşeciğim, sizin bu arkadaşlık bağınıza bayılıyorum gerçekten. Hani hiç şampiyon olamamasına rağmen sürekli Liverpool'u destekleyen taraftarlar gibisiniz. You will never walk alone.
Öyleyizdir, övünmek gibi olmasın.
Ah. Neşe o ne ya?
Ne, kim? Ne oldu? Kim var?
Neşe. Ben seni çok özledim.
<laughs> Bu bizim şarkımız değil mi?
Aa, inanmam. Nasibe bak. Yani şansa bak. Pes. Yani bu evrenin sanki bize bir mesajı. Karma, karma. Karma değil de bu ne? Karma is a bitch, <laughs> but not this time.
<laughs> Çok mutlu oldum şu an.
Çok duygulandım şu anda.
Oh! Aa! At, at, at! Daha yukarıdan at. Yukarıdan at. Dök. Yengeni gülle. Yengeni gülle. Oh. Ha. Ha.
Oh. Ne oldu? Allah.
Oha, oha! Kız boğulacak. Çık, çık, çık! İyi misin?
İyi.
Nefes alabiliyor musun? Suni teneffüs yapayım.
Alıyorum. Yok yok, ben zaten çiçek çok severim. Oh mis, oh mis, oh mis.
Oh.
Çok teşekkür ederim. Sen var ya koçsun, aslansın sen. Aferin sana. İyi çocuk, iyi çocuk, süper çocuk.
Neşe.
Efendim?
Acaba diyorum.
Ne diyorsun?
Senle ben.
Evet, biz.
Yani biz evet. Acaba yeniden barışsak, tekrar denesek mi diyorum?
Olur, barışak ama bir şartım var.
Allah! <laughs> Çıplak soyunayım koşayım buralarda.
Hayır hayır, soyunmak yok manyak. <laughs> Şimdi beni seviyorsan bunu ispat etmen lazım.
Ne demek? İspat bizim işimiz. Bak şimdi ispat ediyorum. Bana bakın! Herkes buraya baksın. Buraya bakma! Bana bak. Bana bakın sarışın çift. Çok tatlısınız, derin derin sohbet ediyorsunuz. Ama ben bir şey anlatırken beni dinleyeceksiniz. Çünkü ben Oğuzhan Arıcı'nın oğlunun en yakın arkadaşıyım. Ben konuşurken beni dinleyeceksiniz. Evet, ben Neşe'ye çok acayip aşığım. Acayip aşığım, çok büyük aşığım. Neşe'ye aşığım, bu kıza hastayım. Seni var ya yemeklere katarım, salça salça.
Can! Otur şuraya. Bana bak. Buralara sık sık geliyoruz ve benim artık burada bir çevrem var, tamam mı? Beni rezil etmeni istemiyorum.
Çok doğru. Çok doğru. Tamam.
O zaman okulda görüşürüz, tamam mı? Bakalım beni gerçekten seviyor musun? Yoksa bunların hepsi bir oyun mu? Bir kurmaca mı?
Ne oyun be? Seni çok seviyorum Neşe. <laughs>
Aferin sana, aferin sana, aferin sana. Aslan çocuk, helal olsun, helal olsun sana. Devam. Oh, oh.
Neşe.
Bir dokunmasak, azıcık dokunmasak. Sinirim boşaldı.
Çok özür dilerim.
Yapma oğlum, bir dur.